İyi günler, ben Reha Yağcıoğlu. Bu videoda ise sizlerle tekrar K D E Ubuntu yani Kubuntu yükleyeceğiz. Ama bu sefer masaüstü bilgisayara ve Nvidia R T X iki bin altmış yani yirmi altmış Super olan bir, yani Nvidia ekran kartı olan bir masaüstü bilgisayara yükleyeceğiz. Daha öncekini bir notebook'a yapmıştım. Intel G P U vardı. İşler biraz daha değişik oluyor Nvidia olunca. Şimdi ona bakacağız. Eskiden büyük problemdi. Artık o problemler büyük ölçüde kalktı. Çeşitli yolları var. Bazı dağıtımlar baştan çok güzel yüklü olarak geliyor. Bazı dağıtımlarda çok güzel programlarla tek tıkla hallediyorsunuz. Ben Ubuntu'da e, normal e, apt update'i ve upgrade'i kullandıktan sonra sudo apt-get install ile yüklüyorum, var çünkü. Üstelik Ubuntu şöyle çok büyük bir güzellik yaptı bu sefer. CUDA S D K'sını komple tamamını da kendi repository'sine koydu. Onu da yükleyebiliyorsunuz. Bu dersin konusu değil. Ama şimdi hızlıca daha fazla uzatmadan iki şey yapacağım. Daha önce unuttuğum Z RAM ile swap yapmayı e, göstermeyi unuttum. Her yerde aynı. Ubuntu'da burada onu yapacağız. Ama ondan önemlisi Nvidia driverları kuracağız. Blender'da Cycles'ta C U D A'yı, OptiX'i kullanıyor mu ona bakacağız. O kadar. Diğer ayarları yapmayacağım çünkü önceki videoda detaylı bir şekilde yapmıştık. Şimdi başlayalım. Bilgisayarınızı U S B'den açacak şekle getirdikten sonra Ubuntu'yu ya da Kubuntu'yu, istediğiniz bir Ubuntu versiyonunu, I S O'sunu U S B'ye yükledikten sonra bilgisayarınıza takıp açtığınızda böyle bir ekranda karşılaşıyorsunuz. otuz saniye sonra kendisi otomatik devreye geçiyor ama oklara bastığım zaman o geri sayma duruyor. Ben de öyle yaptım. Şimdi en baştaki try or install Kubuntu'ya getirip enter'a bastığın zaman bir şeyler oluyor arka planda. Şimdi bir şeyler gelecek. Oradan devam edeceğiz. Evet. Evet, böyle bir şeyler. Gitti hemen. Şimdi tekrar gelir ama daha güzel gelir. Evet, yükleme ekranı geldi. Ben ortalıktan biraz çekileyim şöyle kenara. Try Ubuntu, install Ubuntu. Biz install yapacağız. Try yapmayacağız. O yüzden install Kubuntu'ya bastım. Ve burada bir şey fır fır dönüyor. Ne yapıyor? Ne istiyor benden? Evet, hazırlık yapmış. Hoş geldin ekranı geldi. Sadece Next'i bulup sağ alt köşede, benim tam arkamda şu anda. Onu tıkladım. Ee, evet, region, zaman, saati ayarlamak için senden saat dilimini seçmeni istiyor. New York ayarlı. Ben şuradan İstanbul'a tıklayınca Türkiye ayarlı oldu. Next dedim. Burada klavye ile ilgili İngilizce klavye ve İngilizce dilden devam edeceğim. Normal installation. Başka bir şey yapmıyorum burada. Hiçbirini seçmiyorum. Next dedim. Şuradan erase disk'i seçtim. Yani mevcut zaten Kubuntu vardı galiba. Deneme yaptım. Onun üzerine yazacak. Ne varsa onun üzerine yazacak. Onu bilmeniz lazım. Ee, yanına yükleme seçeneği falan var. Tavsiye etmiyorum. Yeni başlıyorsanız başınıza bela alırsınız. Swap, swap to file var. Bazen buna swap diyorum. Doğrusu swap ama hiç önemli değil. No swap seçtim. X dört file sistemi seçiyorum. istiyorum. Btrfs veya X F S, onlar biraz daha kendilerini kanıtlasınlar. X dört çok güzel. Evet, şuraya da ismimizi yazalım. Buraya her şeyi yazabiliriz. Çünkü test bu. R H Ve buraya da sebilgi diyelim. Bu da bilgisayarın ismi oluyor. Böyle çok karmaşık bir şifre. Login automatically without asking for the password. Şifre sormadan login olsun mu? Evet, öyle olsun. Bu bir masaüstü ve ben X on bire geçiş yapmayacağım. Eğer başlangıçta o şifre ekranı gelirse sol alt köşede falan sanırım bir yerlerde e, X on bir Wayland geçiş yapma imkanı tanıyor. X on bir falan yok şu anda. İsterseniz yükleyebiliyorsunuz. Ama Wayland devam edeceğiz artık. Wayland oldu, pişti. Çok az pürüzleri kaldı. Devam. Next'a bastım arkamdaki. Bir kere daha install butonu çıktı. Tam şurada arkamda. Onu tıkladım. Bir de bu çıktı. Bir de bunu tıkladım. Ve artık başladı sanırım. Ee, bir şeyler yapıyor. Yaptıklarını burada söylüyor. Yine arkamda bir tane buton var. Ona tıkladığım zaman böyle yaptığı şeyler. Bekleyeceğiz. üç dört dakika falan sürüyor. Biraz sonra ayarlarını yapmaya başlarız. Evet, kısa bir sürede iki üç dakika oldu sanırım. Bitirdi. All done, restart now var. Şimdi done diyeceğim. Sağ alt köşedeki tamam bitti düğmesine tıkladım ve böyle bir şeyler çıktı. Şimdi U S B çıkaracak. Please remove the installation medium then press enter. Bir şey olmaz aslında çünkü yeni U E F I sistemlerde, BIOS'larda bu U E F I bir işletim sistemi kurduysanız o zaten otomatik sizin boot, ilk ana boot'u şeye geçiriyor. Hmm, birinci sıraya geçiriyor. Siz oraya U S B koyduysanız bile, ben öyle yapmadım. Bypass yaparak hmm, başlattım bilgisayarı. Ama bu yine de orada kalmasa iyi olur. O yüzden çıkardım çıkardım ve enter'a basıyorum. Şimdi tekrar çalıştığında sisteme yüklenmiş olarak çalışacak Kubuntu. Evet, başladı. Şöyle bir hoş geldiniz ekranı var. Burada sadece bir şeyler söylüyor ama bir yere geldiğinde de göndermek istediğiniz bilgileri size soruyor. En sona getirirseniz her şeyi, OpenGL information'lar vesaireler hepsi Ubuntu'ya gidiyor. E gitsin, bu sefer de gitsin dedim. Daha önce gitmesin demiştim. Ve updates available diye bir şey çıktı sağ alt köşede. Evet, bakacağız ona da. Güncellemeler var. Finish dedim. E, şimdi bir e, şey açmam lazım. Terminal açmam lazım. Şuradan da bulabilirim. Bakın console diye. Bunu açtım. Şu arkadaş. Sağ e, şurada hmm, sol alt köşede içeride Pin to Task Manager var. Ona bastım. Artık o orada. Direkt oradan tıklayacağım. Büyüttüm. Kontrolle tekerle ileriye doğru ittirince böyle oldu. Hemen sudo apt update diyelim ve şifreye girelim. Önce repository'lere şöyle bir baksın ne var ne yok. Yeni bir şeyler var mı? on yedi tane paket varmış. Hemen sudo apt upgrade deyip enter'a bastım ve yes'e bastım. Şimdi onları yükleyecek. Çok fazla bir şey değil. Ve sanırım burada gördüklerim um, reboot gerektiren bir şey yok. Yani bir çekirdekle, Linux çekirdeğiyle ilgili bir şey olduğu zaman, o da her zaman değil, bazen reboot gerektiriyor ki söylüyor sanırım onu. Unuttum, o kadar uzun zaman oldu ki reboot gerektirmeyen bir halde olması şeyin, Linux'un, Ubuntu'nun. Evet, bu da tamam. Şimdi Nvidia sürücülerini yükleyeceğiz hemen gecikmeden. Onun için böyle bir şey yapıyorum. Bakın, sudo Apt install um, Build Essential daha önce yapmıştık. Önce bunu yüklüyorum. Genel olarak derleme paketleri bunlar. Yani yazılım geliştirme için gereken bütün her şey burada. Onları yükleyecek. Neden? Çünkü biraz sonra yapacağım yöntemle en garantili yöntem. Nvidia driverları yüklediğimizde yüklüyor ve derliyor. Bu makinede derliyor bazı şeyleri. Linux e, çekirdeğini, D K M S'yi falan derliyor. O yüzden bunları yüklüyoruz. Çok emin değilim ama bu yöntemle Blender e, şey yapmamıştı. Cycles'ta CUDA'yı, OptiX'i yani Nvidia'nın o render teknolojilerini kullanmamıştı, bulamamıştı, yok falan demişti. İyi hatırlamıyorum. Sanırım bu Build Essential'ı yüklemeden yaptığımda oldu galiba. Test etmek için iki kere yapmam lazım bu işi. Ona üşendim. Garanti olsun diye şimdi Build Essential'ı, ki zaten geliştirme yaptığımız için bu derleme gerekliliklerini zaten install ediyoruz ve sanırım bitti. Tamam. Ve şöyle yapıyoruz bakın. Sudo apt install n pardon nvidia nvidia, nvidia e, enter enter çok fazla var. Ben biliyorum, driver diyeyim şöyle. Driver beş. Bakın burada enter enter diyorum pardon. Tab tab tab'a tab tab'a tab'a iki kere bastığınızda tamamlıyor. Neler var onları listeliyor. Burada gördüğünüz gibi bakın e, server, Server Open, Open gibi sürücüler var. Bunlar belli. İşte server yani ekransız olanlar için niye lazımsa. Ee, sanırım e, render farmlar için falan gerekiyor olabilir. E, çünkü yine de ekran olmasa bile render farmlarda e, Nvidia kartı kullanacak Cycles veya başka program. Öyle olsa gerek. Ben öyle yorumluyorum. Hiç kullanmadığım için de bilmiyorum fazla. Open'larda e, yakın geçmişte e, uzun süre e, Linus Torvalds'tan da orta parmağı gördükten sonra çok uzun son, zaman sonra Open yaptı. Ama aynı değil gibi geliyor bana. Sanırım aynı değil. Bizim burada Open yazmayan, sadece şu rakam yazanlar var ya. Bunlar Nvidia'nın kendi kapalı sürücüleri. Onlardan beş yüz sekseni yükleyeceğiz şimdi. Ben buraya sekiz ve sıfır ile tamamlayacağım. Şöyle tamamladım ve Enter'a basacağım. Diğerlerinden yanlış hatırlamıyorsam beş yüz yetmiş geçtiğimiz aylarda Nvidia bakın bu Linux için stabil olan, en stabil olan versiyonumuz bu diye bunun tanıtımını yaptı. Ama bunun onu önemsemiyorum. Çünkü beş yüz seksenle uzun süre çalıştım. Çıktığından beri daha doğrusu. Bir sıkıntı yok. Yani ben bir sıkıntı görmedim. Olduysa bile çok ufaktı. Belki bir iki belki kitlenme o yüzden olmuştur. İşte şimdi Enter'a basıyorum ve Yes'e basıyorum. Yüklemeye başlıyor. Build Essential arkasından Nvidia Driver beş yüz seksen. Bunları sudo apt install'la ya da sudo apt-get install'la yüklediğinizde ve sistemi yeniden başlattığınızda Nvidia tamam. Geçmişte bir videomuz vardı. Bayağı neredeyse on sene oldu. Hala izlenme alıyor. Ama artık çok eski moda kaldı o. Aynı yöntemi yine kullanabilirsiniz. Sizi daha iyi yönlendirip daha iyi sonuca ulaştırıyor o yöntem. Ama gerek yok ona. Yani kaldırsam mı bilemiyorum. Yani tamamen yanlış olsa Kaldırırdım. Ama o yöntemle yine yapabiliyorsunuz. Bu şekilde Ubuntu'larda çok rahat bir şekilde yapıyorsunuz. Hmm. O yöntemin şöyle bir farklılığı var. Ee, Ubuntu böyle ama Arch Linux var. Çeşitli dağıtımlar var. O dağıtımlardan bağımsız bir yöntem. Öyle bir şey. O yüzden kalsın o video. Ama yani orada bazen olumlu bazen olumsuz yorumlar oluyor altında. Çünkü e, zor bir yöntem. Öyle. Bakalım buna kadar sürecek. Bağlantım biraz yavaş. Hatta durdu şu anda. <laughs> Bekleyeceğim ben. Sizi bekletmeyeceğim ama. Evet, tam bu aşamada building module. Modülleri derliyor. D K M S. E, kernel mode switch demek galiba bu. Dinamik mi artık D'si bilmiyorum. Burada bir şeyler bir şeyler daha oluyor. D K M S. Evet. Initramfs, Generating Boot, Init Linux başlangıcı içinde şeyler hazırlıyor. Yani hmm, çekirdek seviyesinde çalışacak şeyler D K M S oluyor. Warning, warning, warning. Evet, evet sanırım üç seksen altı. Yani üç seksen altı, bu derlemelerde üç seksen altı ile ilgili bir şeyler hala var. otuz iki bit ile ilgili sanırım. Onlara birer warning patlatıyor bize. Önemli değil. Evet, bu çok uzun sürdü. Şöyle Kontrol C yaptım. Tekrar verelim. Evet, tamam diyor. Her şey tamam. O zaman reboot yapacağım. Reboot yazdım ve enter'a bastım. Evet, şimdi geldi ekran. Hemen bakalım. Şöyle büyütelim ve ne, nasıl bakacağız? Mesela G L X info ile B ile bakacağız. Evet, gelmiş. Bu böyle kısa bir liste bana Nvidia beş yüz seksen doksan beş sıfır beşi yüklediğini söylüyor. Bir de şeyden bakabiliriz. Nvidia her şeyi var gördüğünüz gibi yüklemiş. C U D A'sı var. Evet, serverlar var. Tamam. Çalışır. Yani Blender'da sorun çıkmaz. Ben şuradan Settings'i çalıştıracağım ve Settings'i şöyle büyütüp böyleydi galiba. Buradan tek bir kartım var. Onu tıkladığımda kartla ilgili her şeyi burada görüyorum. Kaç C U D A core olduğunu, ne kadar belli oldu falan. Demek ki gerçek orijinal driver'ı çalışıyor. System Information'da da zaten beş yüz seksen nokta doksan beş versiyonu sürüm numarası görünüyor. O zaman bir de şeye bakalım. Z RAM Tools. H T A P'tan, evet, H T A P'ı biraz H T A P'ı biraz konfigüre edelim. F ikiye basıyorum ve buraya gelip bir şu highlight program base name dedim. Sonra metre ölçü gösterge olarak Z RAM'ı koydum. Sonra renk olarak da broken gray ile biraz parlak hale getirdim. Şurada gördüğünüz gibi swap'ın karşısı sıfır, Z RAM'ın karşısı sıfır. Yani ne file olarak ne de bellek olarak şu anda bir swap sistemimiz yok. Onu kurmak da çok kolay. Sudo apt install zram zr deyip tab'a sonra bir daha bastığınız zaman iki kere, evet, tools'u kullanacağım. Z RAM tools'u install ettiğinizde kısa sürede install olur zaten. Ve H tab'a tekrar baktığımızda gördüğünüz gibi on altı gigabaytlık bir swap oldu. Şuradaki swap toplam swap'ı söylüyor. File swap'ımız yok. Onu reddetmiştik. Ama Z RAM yani bellekte sıkıştırarak swap sistemi var. O var ve on beş gigabayt. Neden? Çünkü konfigürasyonda öyle. Benim otuz iki gigabaytlık bir e, belleğim var. otuz ikinin yarısını alıyor. O bana çok, sekiz gigabayt yeter. Ee, onun için sudo nano etc default ve Z'ye basıp Enter'a bastığınızda bu dosyada değiştireceğim şeyler var. Bir kere algoritma L Z dört yerine Z standartı kullanacağım. Ee, Evet, Nano'da şu anda tabii ki kursör çalışmıyor. Sadece işaretlemek için çalışıyor. Z standart. Çünkü yeni son Linux çekirdeklerinde Z standartın performansı çok arttı. Yani burada her ne kadar L Z dört hız olarak Z standarttan daha iyi dese de Z standart biraz iyi geçti mi bilmiyorum L Z dört'e ama kompresyon olarak da sıkıştırma olarak da Z standart daha iyi. Bunu kullansın. Şu yüzde elli yüzünden işte buradaki yüzde elli var ya, percent belleğin yüzde ellisi. Ben bunun başına bir tane e, kare koyup onu şey yaptım. Comment out yaptım. Size'ı buraya söylüyorum. sekiz bin yüz doksan iki diyeyim. Bu bile çok aslında. sekiz gigabaytlık bir e, swap RAM'da, bellekte swap sistemi oluşturmuş oldum. Priority yüz. O da böyle çok sık hızlı çalışan bir ön şey oldu. Hmm, önceliği oldu. Ctrl S, Ctrl X. Bu benim reboot yapmamı gerektirir. Evet, tekrar açıldı. Şuradan artık Firefox'u çalıştırıp Blender'ı indirip ve beş sıfır tabii ki onu test ediyorum. Ondan sonra e, Cycles'ta CUDA, OptiX bunlar çalışıyor mu bakıp şuradan ne, bunu da halledelim hemen. Skip step, bu adımları atlıyoruz ve şuradan direkt yazayım ben ya. Hmm, Blender org. Diğer masaüstü ayarlarının hiçbirini yapmayacağım. Daha önce yapmıştım. Gerek yok. Buradan download'a tıkladım. Download Blender dört beş üç değil. Aşağıdan Download Blender Experimental'ı diyorum. Şu beş sıfırı istiyorum. Yakında çıkacak olan ve öve öve bitiremedikleri çok güzel bir versiyon olduğu söyleniyor. yedi dakika, beş dakika. Hızım yavaş ama dört dakikada fena değil. Evet, yükleme tamamlandı. Şununla vedalaşalım ve direkt e, nereye gidelim? Downloads'un içine gidelim. Şu arkadaşı extract yapalım. Extract here. Şuradan extract'ın nasıl olduğunu ben size yine böyle göstereyim. Gördüğünüz gibi sağ alt köşede. K D de bu şekilde söylüyor. Extracting yapıyorum diyor. Sonra iki aşamalı bir extract oluyor bu genellikle. Yanılmıyorsam yine öyle olacak. Şu geriye dönüşte de bir şey yapıyor sanırım. O yüzden ben buradayken hiç ellemiyorum. Evet, şimdi tamam. Ve bunun içine bakalım. Şuradan Blender'ı çalıştıralım. Launch. Launch tabii ki. Buradan her zaman için çalıştırsın. Launch, fırlatma mızraktan geliyor. Latince. Ee, sanırım Latince. Lanse etmek var ya, mızrak. Bizdeki karşılığı da sunmak. O da süngüden geliyor. Bunları biliyor muydunuz? Lanse mızraktan, atılan mızraktan geliyor. Sunmak da süngüden geliyor. Birisine bir şey sunmak. Sunum olarak çevriliyor ya. Evet, bakalım şimdi Edit, Preferences done. Hemen sisteme gidiyorum. C U D A'ya basıyorum. Evet, burada görüldü. Bir saniye daha büyük görelim. Şöyle yaptım ve tekrar sisteme gittim. C U D A. C U D A arkadaşlarımız burada. Nvidia'yı ister gördü yani. Hem de C U D A makinesi olarak ya da OptiX dediğim zaman OptiX olarak da görüyor. Yani problem yok. Bir de şeye bakalım. Sistemden OpenGL'den Vulkan. Burada Vulkan'ı seçtiğiniz zaman kapatıyorsunuz ve tekrar çalıştırıyorsunuz. Şimdi Vulkan karşımızda. Bu sefer Vulkan'la çalışıyor. Çok güzel. File'dan pardon Edit'ten tekrar Preferences. Hmm, neredeydi? Evet. Artık device'ı görebiliyor Nvidia. Tamam. Hani tekrar kapatıp tekrar açmanız gerekiyor. Vulkan ayarı bu şekilde kapatıp açıyorsunuz. Her şey şahane. Bu kadar. Ee, diğer ayarların hiçbirini yapmayacağım. Çünkü bir önceki videoda onları yapmıştım. Burada tekrar yapmaya gerek yok. Ee, başka dağıtımlarda da böyle kısa videolar yaparız. Ne için yaparız? Başlangıçta hepsi kendisini anlatıyor zaten. Kolay. Ee, ama Nvidia ile ilgili sorunu olan olmayanlara şöyle bir bakarız. O videolarda ve başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.